Selamun aleyküm arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hepiniz.
Sefalar getirdiniz. Biz
İki delilik bir <laughs> çılgınlık yaptık. Gülsüm Hanımcığım beni aradı iş çıkışında. Dedim biz köydeyiz. Şu an arkadaşlar Kırklareli Vize Soğucak köyündeyiz.
Evet.
Anlat.
Şu anda bulunduğumuz yer sayın ablalarım ve abilerim Vazeko diye geçiyor. Bu Kısaca şey anlamına geliyor.
Köy.
Mahalleler arasında
Geçit.
Geçit suyu diye.
Geçitteyiz. Burada bizim, ben babamın toprağı buralıyım. Kırklareliliyim yani. Burada mısır tarlalarımız var birazcık. Hele biraz mısır toplayalım dedik. Akşama közlemek için.
Bir de burada şunu Elif'ten duydum. 3 tane.
3 tane hani nasıl dinde mezhep var. Bizde de ayrı ayrı yer var. Pomaklar, Yörükler, Gacallar, Macurlar gibi 4 bile oluyor hatta. Köylü mesela Pomakların köyü ayrı, Pomakların yeri ayrı yani.
Kahvesi ayrı, şey ayrı.
Gacalların yeri ayrı, Macurlarınkisi de ayrı. Ama yani hep beraber bir bütün içinde sadece ayrılık var ya arasında. Mesela onun kahvesine kimse gelmez, bunun kahvesine. Bugün mevlüt oldu mesela, Pomakların mevlüdüne kimse gelmedi gibi. Öyle şeyler oluyor bizde.
Aslında işte birlik olmak lazım.
Birlik bütünlük olsa keşke. Burada da köyde insanımız var.
Yani
Selamünaleyküm. O zaman biz işe hemen başlıyoruz.
Hoş bulduk Hacı abi, hoş bulduk.
Selam verdi dayıları Celal abi. Celal abi buraya geldi domates top. Merhabalar arkadaşlar. Ay maşallah maşallah. Bu domatesleri ben ektim zaten.
maşallah.
Hepsini toplayabiliriz. Bunların hepsini ben ektim arkadaşlar ama çalışmaktan, çabalamaktan çabasını yapamadım haliyle.
Bu kadar oldu.
Bu kadar oldu.
Mısırları da ben ektim.
Mısırları sen ekmedin. Mısırları ekmekte ne var?
Elif giderken bana da düşer değil mi kızım?
Düşer tabii daha, niye düşmesin?
Ay maşallah maşallah.
25. domates güzelliğine hepiniz hoş geldiniz. <laughs>
Ay maşallah Elif, buralarda daha çok var kızım.
Bunlardan hepsinden sana düşecek hepsi haliyle.
Var ya Elif. Heh, göl domateslerden ben bir şey yapacağım.
Ne yapacağım? Ama öyle bir şey ki.
2-3 tane alabilir miyim?
Domatesin yanına biber de ektim haliyle. Ben ne kadar ne eklersem bunları da atıyorum hepsini. Ne bulduysam serpiştirdim. Neyin fidesini, tohumunu bulduysam. Arkadaşlar.
Soğan yiyelim yavrum.
He? Al al da.
Mısırlar daha şey yapmamış. Denesi olgunlaşmamış.
Tatam dalından pes pembe domates.
Pepe. Sen bir pembe desene.
Pembe.
Bak turşu. Hayır. Turşuyla
İzleyicilerimiz 4 tane yeşil domates almış. Gülsüm bacının yeşil domatesten bir sürprizi varmış sizlere.
Acaba nedir merak ettim.
Acaba nedir nedir? Ah Elif'in yaramazlığım.
Kanal ailesine abone olmayı unutmayın.
Zaten aboneler. <laughs>
O zaman like atsınlar.
Bunlar da var aynı şekilde.
Nasip oldu, görüyor musun bana da toplaması?
Hem de nasıl? Ektim ama doğru düzgün. Tarla çok, ekmeğe insan yok bizde. Gelelim.
Çok güzel değil mi buralar?
Buralar yeşillik her yer.
Ay, harika, bayıldım ya. Çok güzel köyü var Elif'in.
Ya çok.
Soğan da var.
He, soğan da var.
Aa, nerede? Soğanları var.
Evet, soğanlar sökülmüş. Tarlanın ortasında duruyor.
Duruyor da poşette artık.
Yemeyeni soğanını yiyeceksin. Değerli ablalarım, bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben başlangıçta yokmuş gibi gözüktüm ama yine de dayanamadım. Çenem düştü yine. Ey maşallah maşallah.
Her yer soğan.
Her taraf soğan vallahi.
Ama
Biz geldik. Evin arkasında sıkıntı var mı?
Yok.
Geldik. Gülsüm abla da orada zaten.
Evet.
Bunlar ne dedim bu sıra?
Mısırlara, fasulyelere bakın değerli ablalarım. Vallahi maşallah. Karpuz olmuş ne güzel. Bu da büyüğü.
Aman karpuz kestim yiyen yok. Aman karpuz kestim yiyen yok.
Aman karpuz kestim yiyen yok.
Şimdi mısır kurmaya gidiyoruz.
Evet, mısır tarlasına girdik.
İlla mısırlar.
dalından ah mis gibi ya.
Sizde mısır turşusu var mı?
Yok. Konservesini yapıyorlar hani böyle.
Konserve gibi. Ben de onu merak ediyorum. Ama mısır olarak turşusu. Böyle küçük küçükleri daha görmüşlerim.
Hiç görmedim yavrum. Yöre yöre değişir ama bilenler vardır mutlaka.
Hadi bakalım Gülsüm Hanım. Mısır tarlasına girdi.
Ve sosyetik Elif Hanım da geldi.
Oo, gözlüklerini de yakıyor Elifciğim.
<laughs> Her zaman.
Ama şey,
Ne?
çok güzeller ya. Dalından koparılmış gibi var mı? Soğanlarda bayıldım.
Dalından gülüş var mı?
Orada soğan poşet bulamadım. Biliyor musun soğan?
Buluruz da poşette.
Durdu şimdi. Ha, tekrar.
Şey yaparken böyle salladım.
Gülsüm Hanım, az önceki hareketi bir daha yapar mısın? Çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Yakaladım işte ben böyle adamı böyle yakalarım bak.
Sen zaten her şeyi yakalıyorsun.
Evet, bizi bugün Elifciğimiz dedesinin köyüne çağırdı. Babasının köyüymüş. Biz de Elif'imizi kırmadık. Gülsüm Hanım da zaten işbirliği yapmışlar bunlar. Sonra Elif beni arıyor.
En son cevap edin.
Abi diyor, Gülsüm ablamı diyor yanımıza gelsene diyor. Filan yerdeyiz, biz vizedeyiz diyor.
Sonradan Elif'i konuşturdum, konuşturdum. En sonunda işbirliklerini çözdüm. Ve de yakaladım. Yine de kırmadım. Hanımı da getirdim, Gülsümcüğümü. Dedim hem de bunun için bir değişiklik olsun dedim. Ben zaten her zaman her gün geziyorum. Bu da her zaman çalışıyor. O yüzden kırmak istemedim ikisini de.
Teşekkür ediyorum.
Mısır tarlasında mısırların püskülü. Püskül deyince aklıma geldi. Biz okula giderken küçüktük. Aklımız eriz ama arkadaş kurbanı olmuştuk. Defter yapraklarını yırtıp yırtıp bunlardan sigara yapıp içerdik. İnan ki bak. Mesela bu
Taşların yosunları.
taşlardaki yosunlardan defterin yaprağını yırtardık. Sarıp sarıp öyle içerdik. Ama şimdiki
Aklım olsa yapmazdım.
yavrularımız yapmasın onu. Sigaraya hayır desinler, içmesinler. Biz içtik, hiçbir şey öğrenemedik. Sağlığımıza zarardan gayrı. Ben bu kadar diyeyim yavrularımız için.
Geleceğimiz için.
Evet.
Sıkıntı yok.
Kardeş nereden topladın bunları sen böyle ya?
Bahçemizden.
Bak, sizin bahçe mi?
Nerenin mısırı?
Soğucan mısırı.
Gümüşhane.
Solucan mısırı.
Ama mısır Gümüşhane'nin yerli mısırı.
Oo.
Karadeniz mısırı.
Oo, süper.
Evet. Tam yerine gelmişiz.
Süper. Evet.
Haydi sayalım da.
Bunun adı ne?
Limon.
Limon.
Limon, limon, limon.
Limon. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gel. Limon. Elif.
Merhaba.
Elif gözlüğü sen ona tak. O da gözlük ona daha güzel yakışır. Evet. Evet harika oldu.
Vallahi çok güzel. Rengi de güzel ha.
<laughs>
Limon gibi.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
18, 19, 20, 21. Aydın abi yeter. Aydın abi yeter, 20 olmuş.
İki kişi bir mısırları sayamadı burada bakın.
20, 20.
Hadi bakalım yürü.
Selamünaleyküm. Tarlaların içlerinde arkadaşlar. Şimdi bu arada şey oldu. Oyalandı.
Gülsüm Hanım da hala hazır çoraplarını çıkaracak.
Ya şimdi çamur olduk tarlada. Şimdi hem ayaklarımızı tam suya sokalım biraz ferahlasın.
Yıkanalım biraz.
Derenin
Suyu.
soğuk ama.
Burası geçit suyu diye geçiyor.
Bazeko.
Ha? Kaynadığı yer suyu. Oh.
El abi. Ver bir ben göstereyim bir de kaynadığı yeri.
Anlaş bizi sen de fotoğraf çeksen derenin içinde Gülsüm'le.
Tamam.
Sen videodasın. Ayaklarımızı şöyle bir çıkalalım, yıkanalım.
Andaç Celal abini çeksene yavrum sen de orada da.
Hı.
Ben oraya giremem şimdi. Ayaklarımı falan çıkarmam lazım.
Çektim.
Tamam.
Uğraşmam lazım.
Buraya gel de. Atla.
Eksilmezsin.
Gel abi gel gel. Ver bana da kamerayı. Başladım.
Evet.
Elif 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 düştüm.
Aman aman.
<laughs> Sakın sakın akşam güneş kime vuruyordu ya?
Çok güzel suyu var vallahi. Harika. Cam gibi.
Cam gibi de değil yani.
Cam gibi, cam.
Elif akşam güneşi kime vuruyorsun? Söyle bakayım.
Söyle.
Aa,
Sabah sidikliğe vuruyor, yeter artık.
sen tersini biliyorsun.
<laughs>
Niye?
Bizde tersini derler akşam güneşi.
Buyurun.
Siz de akşam mı sidikliğe?
Evet. Vallahi güzel.
En azından ayaklarımızı yıkamış olduk bence.
Evet, mahnalini yıkadınız yani.
Yok.
Şimdi Elif bizi gezdiriyor, köyünü gezdiriyor. Gayet köyde güzel yeşillik, her taraf doğa harikası, mis gibi. Kelebekler, kuşlar, her şey güzel. Organik dalından sebzeler, meyveler topladık.
Elif'in kardeşi.
Sağ olsun abi bize misir falan ikram etti, verdi. Onu şimdi birazdan pişiririz inşallah.
İnşallah. Ayaklarımızı da yıkadık, temizlendik. Şimdi
Evet, kayalığı görüyorsunuz değil mi? Tam ormanın içinde.
Elif burada bir şey yazıyor kızım.
geçit suyu.
Geçit suyu. Yani geçiyor.
Buradan suyu
Şimdi Karadeniz'e gitmiş gibi oldum.
Ya.
Evet. Her taraf.
Tabii herkes bir aç.
Evet, güneşin batış noktası.
Daha batmayacak bak.
Evet.
Bulutlar geziye çıkmış Elif.
Göksün göksün.
Muazzam. Manzara çok güzel vallahi.
Hadi ben olunca.
Yağmur topluyor bulutlar kesin.
Ya.
Evet, çeşmeye özellikle korkuluk yapılmış çadır. Helal olsun adama vallahi.
Şadırvan.
Çekilir mi bu?
Erikler hep köprüden geçti gelin.
Gelin.
Saç bağı düştüm gelin. Sesim de karga gibi.
Biz geldik. Şimdi köprüyü geçiyoruz. Ay ya dayı diyek.
Bu bir şey mi? Biz böyle dağ gibi köprüden geçiyoruz köyde okullarda. Bu yine şey,
Ya.
Ben de buradayım.
Rüstem yeri yakın.
Ay ay.
Kıracağım köprüyü.
Ay ama çok güzel burası.
Biz geldik.
Sanki Şirinler'de gibi hissettim kendimi, biliyor musun? Hani
Bak burada ne yazıyor? Bak ibret al yere düşen yaprağa, o da eskiden yukarı bakardı toprağa. İyiler kaybetmez, kaybedilir. Kimseyi yarı yolda bırakma, onlar menfaatinin bittiği yerde kendi indi. Çok insan gördüm de üstünde esnaf yok. Çok esnaf gördüm de içinde insan yok. Kalbimi kırana sözüm yok. Kırık bardağı tamir edebilirse. Oy oy.
bak Elif'in okuduğu yazılar buradan arkadaşlar. Ne güzel yazmış. Anlayana tabii ki. Güzel sözler.
Aa bak Allah ve Muhammed'in logoları var.
Hep eski tarihi şeyler.
Yok yok Allah yazıyor direkt.
Hı hı. Allah yazıyor da eskiden şey bunlar hep şey işte.
Var.
Ahşaptan dekor.
Ahşaptan yapılan bir ev.
Ben de
Soba, gül, tahta.
Evet. Aynı şirinler gibi de.
Buna ne derler biliyor musunuz?
Eşek arabası.
Semer semer, eşek semeri.
Evet. Buna semer derler Elif.
Muhallebi.
Bizde stil diyorlar. Biz ona stil diyoruz. Sizde ne diyorlar?
Bakraç ya da bakır mı?
Aynen kapıya varıyor zaten.
Stil.
Bakraç ama da yoğurt mu falan su taşınırmış eskiden.
El feneri.
Gaz lambası.
Gaz lambası değil, el feneri derler bizde.
Bizde.
Gerçekten gaz lambası, onda da gaz yanıyor.
Gaz lambası da aynı kapıya çıkıyor.
Aynı aynı. Gaz. Ne güzel.
Dayımızın şöminesi. Ne güzel yapmış adam bak.
Vallahi güzel yapmışlar ya. Tam yaşanacak yer.
Ama burada da yaşanmaz da insan can sıkılır.
Ya burada var ya, burada insan yaşlanmaz Elif.
Yok be, sıkılmaz huzur.
Bakın burada bir şey yazıyor.
Derenin kenarında orman evi.
Böyle bir evimiz olsa diyorlar. Böyle bir evimiz olsa diyorlar. Ne güzel, burada insan yaşlanmaz be.
Al sen olsun, aha verdim sana.
<laughs>
Elif'le beraber yaşarsınız.
Ya yaşarız. Keşke yaşasak. Hiç canımız sıkılmaz. Dere kenarımızda, başımızda. Sabah kahvaltıdan akşam yemeğine kadar burada otururuz. Çay, kahve, kahvaltı.
Ah, çitlerden falan.
Ama bir daha gelişimde burada kahvaltı yapmayı çok isterim.
İnşallah yaparız.
Burada semaverde yakacağız.
Evet. Burası tam bir semaverlik yer, biliyor musun?
Evet. Suyun şakırtısına baksanız ya ne güzel.
Elveda güzel evim.
Bay bay güzel ev. İnşallah alacağız seni bir gün.
Biz bu eve girmedik ya, yanlışlık oldu.
Evet.
Ne girdik, ne gördük, ne biliyoruz. Yusufçuk için Ee,
Tam bir Karadeniz'de oldum Elif. Sizleri öpüyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Bizimle kalın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.